Solana'ya bakalım. Evet, Solana'da şu an itibariyle 130 dolarda işlem görüyor. Solana'da 146 doları ve üzerine atması gerekiyor ki yukarı yönlü bir hareketlilik gerçekleştirebilsin. Dediğim gibi arkadaşlar, şu an itibariyle altcoin'lerde bir pozitif hava kokusu var diyelim en azından. Bu da tabii ki yatırımcıyı bir miktar olsun heyecanlandırmış diyebiliriz en azından. Çünkü bir yasal altyapının geleceği fikri kripto cephesinde güzel bir pozitif bir algı yarattı diyebiliriz. Bu da kripto cephesini bir miktar olsun en azından düşüşü durdurmuş ve kafasını yukarı yönlü çevirmiş diyebiliriz. Solana da burada 130 dolardan işlem görüyor şu an itibariyle. Dediğim gibi Solana'da işlem yapacak arkadaşlar için, kısa vadeli işlem yapacak arkadaşlar için 146 doları beklemesi ve burada tutunma hareketinin devam etmesinin durumunda yukarı yönlü bir hareketlilik yapacaklarını düşünüyorum. Uzun vadeli yatırımcı için de uygun bir pozisyonda olduğunu düşünüyorum ve alım yapılabilir.